Yani ne, nedir yani senin adamı kazanmak varken, onun iyiliği için dua etmek varken o da hatalı olabilir. Sen de hatalı olabilirsin. Hatayı gelip beraber değerlendirelim. Hani birbirimizden gizleyeceğimiz, saklayacağımız ne var? Neden birbirimizin cehennemi oluyoruz ya? Neden birbirimizin cenneti olmak için gayret etmiyoruz? Yani bu kitap, bu kitap Evs ve Hazreç kabilelerini kardeş yaptı bu kitap. Ki onların yani yıllara e, sari düşmanlık savaşları vardı. Onları kardeş yapan kitap. Ya biz, biz zaten kardeşiz, ne oluyoruz yani? Selam vermemek için yolunu değiştiren insanlara şahit oldum. Selam vermemek için. Niye selam vermek istemiyor? Peygamberimizin o konudaki hadisine de hiç itibar etmezler. İşine gelmiyor ya. Peygamberimiz diyor ki efşüs selame beyneküm. Aranızda selamı yaygınlaştırın diyor mesela. Başka bir rivayette diyor ki sellimu ala men arifte ve lem tarif. Tanıdığın tanımadığınız kim varsa hepsine selam verin diyor. Adam Müslüman kardeşine selam vermemek için yolunu değiştiriyor.
Hocam zaten Kur'an'da ayet de söylüyor size bir selam verildiği zaman. Daha önce okuduk burada ayeti.
Evet. Tabi tabi. İzâ darabtum fî sebîlillâhi, Allah yolunda savaş yolculuğu hem biliyor musunuz? O Nisa suresinin ayeti. Savaş yolculuğuna çıktığınız zaman size biri selam veriyorsa sen mümin değilsin deme diyor ya.
O var bir de hocam daha iyisiyle ve aynısıyla karşılık veren ayeti de var Nisa'da.
O, o Nisa suresi seksen altıncı ayet. Ve izâ huyyitum bi tehiyyetin fehayyu bi ahsene minhâ vurudduha. Yani size işte bir selam verildiği zaman daha güzeliyle, yani dengiyle hiç olmasa karşılayın diye Nisa suresi seksen altıncı ayeti var.
Yani selam verenin dininden, imanından, milliyetinden, cinsiyetinden bahsetmiyor yani.
Ya yok ya. Ama şimdi elindeki o paket programda yazıyor. Müslüman olmayana selam verilmez. Ya cahillerle karşılaştığın zaman selam de geç diyor. Ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlu selam. Oradaki cahiller müşrikler demektir. Müşriklerle karşılaştığın zaman selam de geç git.
Tabii sana sataşıyorlar yani. Yani sataşıyor.
Evet, sataş, sataşmasına rağmen. Hazreti İbrahim'le babası kavga ediyor işte de mücadele ediyorlar. Diyor ki kâle selamun aleyke diyor babasına. Esenlik üzerine olsun, yapacağım bir şey yok. Seestağfiru leke rabbi. Senin için Rabbimden bağışlanma dileğinde bulunacağım diyor. Babasına, Azer'e, kafir, müşrik. Ve izâ semi'ul lagve a'radu anhu ve kâlu lena a'maluna ve leküm a'malukum selamun aleyküm la nebtegil cahilin. Boş işlerle uğraşanları görünce sizin işiniz size, bizimki bize. Esenlik üzerinize olsun. Biz cahillere itibar etmeyiz deyip geçerler. Ya şu, şu hali görebiliyor musun yani? Yazık günah değil mi yani bu ümmet? Yani nereye gidecek bu? Hadi bir aşama sonrası ne olacak? Bu Facebook üzerinden hani bazı paylaşımlar yapıyoruz ya. Şimdi onun altına yazıyor adam.
Belli ki belli ki bunun kafasının hiç freni yok yani. Freni patlamış kamyon gibi. Daldırıp gidiyor. Ne olsa söylüyor yani. O, o söylüyor da öbürü duruyor mu? O daha ağırını söylüyor. Bir de bir kısmı benim paylaşımlarımın altında oluyor. Ya ben böyle bir şey demedim ki.
Hocam bir de şey garip.
Ya ben demedim bunu arkadaş. Ne kavgası yapıyorsunuz kendi kendinize ya?
Hocam on beş dakikada yani ne kadar hızlı okusanız da ancak on dakikada on beş dakikada okuyabileceğiniz bir mesajı paylaşıyorsunuz. Adam otuz saniyede eleştiri getiriyor.
Tabii okumuyor.
Yani <laughs> mümkün değil zaten hocam, görüyorsunuz da adam on dakika vermesi lazım okumu bir de anlaması için, hani bırakın de beş dakikada okumuş olsun.
Doğru. Tabii okumuyor.
otuz saniyede adam eleştiri yazıyor yani, şimdi metne bakmamış bile.
Tabii aynen öyle. Ya gerçekten acayip bir tahammülsüzlük gelişiyor. Mesela ben ben bütün paylaşımlarımın bir yerinde önünde sonunda ayet paylaşırım yani. Bir ayetten ne anladıysam onu yazarım filan. Oraya ayetin numarasını yazıyorum. İşte şu ayet diye. Halbuki adam ben olsam onların yerinde derim ki, bakarım ayetin mealine, bir şey diyeceksem derim ki sen bu ayetin mealini doğru vermemişsin.
Evet.
Değil mi?
Evet, hakkındır ve yanlışsa söyle.
Mesela. Evet. Mesela böyle bir şey de. Önemli değil ki, oraya bakmıyor ki adam ya. Oraya sırayı getirmiyor. O diyor ki bunu o mu paylaştı? Tamam. Haydi bakalım. O öyle <laughs> diyor. Öbürü diyor ki sen bizim hocamıza öyle mi diyorsun? Haydi bakalım. O da ona. Ya bu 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 gerçekten hiç hoş bir şey değil yani. Biz bilgiyle karşı kardeşlerimize hitap etmeyi ve onları kardeşimiz bilerek onların da bizimle aynı değerlerin sahibi olduğunu unutmadan, birbirimizin kabahatleri elbet olabilir. Bu kabahatleri hani e, şey üzerine benzin dökerek değil, onun üzerini yani e, o, o harareti söndürecek ve onun da istikamet bulmasını sağlayacak bir Müslümanca gönül hoşlayıcı bir tavır ortaya koymak mecburiyetindeyiz. Buna mecburuz. Değilse, değilse bu gemi batar azizim. Bu gemi batarsa kusura bakma, sen de batarsın, ben de batarım. Ha, sahilde kalanlar bizi seyrederler. Yazık, günah yani.
Hocam üstelik inanan bir delil üzerine inansın, inkar eden de bir delil üzerine inkar etsin diye e, beyanda bulunan bir kitaba inanıyoruz biz.
Ha, tabii. Liyehlike men heleke an beyinetin, Enfal suresinde kırk ikinci ayet. Liyehlike men heleke an beyinetin ve yahya men hayye an beyinetin. Bakan yok ki.
İşte hocam ortaya delil koyamayanlar zaten ya hakarette bulunuyor, ya etiketleme yapıyor, ya ötekileştiriyor, ya dışlıyor, ya kafir ilan ediyor.
İşte,
Adam çünkü söyleyecek sözü yok veya ortaya getirecek delil yok.
Yazık ama gerçekten yazık.
Keşke delil ortaya koysa da bizim de hatamız varsa biz o, o ayetten düzelsek kendimizi.
Şimdi bu neye sebep oldu bu, bu konuşma? Bak yirmi dokuzuncu cüzden ayet okuyamadık. Yani göre, görebiliyor musunuz yani? Ayetler gitti. Üstelik son programdayız. Bunun daha telafisi de yok.
Ama hocam çok son programda çok toparlayıcı oldu yine de bence birçok mesaj bence verildi.
Uğraştığımız şeye bak ya Allah aşkına ya. Bilmiyorum toparladık mı? Darma duman mı oldu? Ne oldu bilmiyorum ama yani
Yok hocam. Bence ümmetin ümmetin kanayan birçok yarasına hocam temas ettik diye ben düşünüyorum.
yani Allah Allah için diyorum ya. Bak yani adam inanmıyor. Diyorum ki bak vallahi billahi diyorum. Senin de cennete gitmeni istiyorum. Billahi ya. Ne olur herkesin cennete gitmesini istiyorum ya. Cennet çok geniş ya. Ya nedir yani böyle bir gecekondu gibi düşünüyorsun cenneti. on kişi koyacaksın oraya, kapatacaksın kapısını ya.
Hocam işte yarın malum bayram. Belki de bu işte Ramazan'ın aslında zirve yaptığı nokta bayram. Yani bunda bir fırsat fırsat bilmek, fırsata çevirmek. Belki de en azından yani bir an önce böyle artık şu düşmanlıkları, öfkeyi, kini, anlaşmazlıkları.
Bayramlaşsak çok iyi olacak yani. Yani e, Emreciğim, hitaplar var ya, hitaplar. Mesela adamın adıyla, soyadıyla ilgili öyle öyle kelimeler üretiliyor ki ya. Vallahi ben tedirgin oluyorum ya. Yazık.
Hucurat Suresini okumamışlar hocam işte demek. Lakap takmayın diyor, alay etmeyin diyor, kaş göz işareti yapmayın.
Yani yani yazık günah ya. Vallahi yazık günah. Şimdi benim aslında belirlediğim ayetlerin bir grubu şeydi. Kalem suresinde e, kime itaat edilmez, kime itibar edilmezin Allahu Teala böyle kalem kalem şeylerini veriyor.
Hocam isterseniz paylaşalım, bir sekiz dakika falan falan var herhalde aşağı yukarı.
Tamam, paylaşalım. Ya hiç olmazsa ayet okuyalım.
dokuz dakika kadar.
<clears throat> Son program vedalaşıyoruz. Ne güzel de alışmıştık yani Emreciğim ya. Ben işte acayip bir boşluğa düşeceğim şimdi yarından sonra. Hep kendimi e, Beyaz T V'ye gideceğim. İşte bu cüzden şunu okuyacağım, bunu okuyacağım filan. Bunları anlatacağım. Habire şeyden haber bekliyorum Halil'den. Halil hocam bugün filanca gündeyiz. Hangi ayetleri okuyacağız? O ondan sonra bir şey çıkarıyor, bir şablon bana gönderiyor. Bayağı bir gündemimiz vardı.
Hocam bence yani izleyenler daha büyük hasret duyacaklar diye ben tahmin ediyorum.
Şimdi ya e,
Yani inşallah Allah buluştursun diyelim güzel ortamlarda, şeylerde.
inşallah yani gerçekten çok anlatacak şeyimiz vardı. Gerçekten yani çok az anlatabildik. Çok az anlatabildik.
Ama bu Ramazan hamdolsun çok verimli geçti hocam. Çok bir sürü imkan oldu yani çok.
E, yani <clears throat> belki <clears throat> belki ilk defa hiç yapılmayan bir şey yaptık belki. Bilmiyorum. Yani hiç yapılmayan, çok da iddialı konuşmak istemiyorum ama her günün cüzüyle o günü buluşturmaya gayret eden, yani böyle spot ayetler belirledik. O spot ayetler üzerinden işte dedik ki e, Bir arkadaş aradı beni geçen gün. O da yani işi gücü de yokmuş herhalde. Yani nasıl da uğraştı onunla bilmiyorum. Bana dedi ki üç dört gün önceydi. Hocam dedi saydım dedi. Programlarınızda ayetler işte sekiz yüz civarında ayet okudun dedi. Ya başka işin yok dedim. Yani bunları mı saydın dedim. Saydım dedi yani. E dedim hadisleri de saydım. Ben bayağı da hadis okudum. Bir dahaki sefer de onları sayacağım dedi filan. E, yani ne yaptık biz? Belli ayetleri aldık. O ayetler üzerinden harmanlanmış Kur'an-ı Kerim'den belki de hiç yani kapısını çalmadığımız sure kalmadı yani Allah'a hamdolsun.
Alışılmış Ramazan programlarının çok ötesinde olacağım. O kesin Allah'ın izniyle.
Yani biz tabii işte Ramazan mesela, Ramazan bir eğlence ayı değildir yani. Ramazan'ın şenliği olmaz yani. Ramazan bir bilgilenme ve bilinçlenme ayıdır. Bunu işte programların içerisini de böyle eğlenceye vardıracak bir renge dönüştürmeyi gerçekten Ramazan'ın ruhuna hiç uygun görmem yani. Ama biri öyle yapıyor, öbürü böyle yapıyor. O beni ilgilendirmez. Biz Kur'an'dan konuşmaya gayret ettik. Dedik ki Kitabullah var ya, bu kitaptan sorgulanacağız. Bir bakalım şunda ne var be dedik. Yani bakalım soru nasıl çıkacak yani. Şimdi burada sayıyor Allahu Teala. Kime itaat edilmez? Yani bunu buradan bilmeyeceksek biz nereden bileceğiz bunu? Fela tuti'il mükezzibin. Hakkı hakikati yalanlayanlara itaat etme, aldırış etme. Niye? Veddü lev tudhinu feyudhinun. Çünkü bu adamlar yalakalık yapmak isterler. Sen onlara yumuşak davranasın, onlar da sana yağdanlık yapsınlar. Öyle isterler diyor. Ha böyle yapmayın. Ve la tuti, sakın ha külle hallafin mehinin. Sürekli yemin eden adamlara itaat etme. Mehinin, böyle aşağılık görüntü verenlere itaat etme. Hemmazin, böyle kaş göz hareketleriyle dalga geçenlere. Böyle çok tipler var yani. Böyle kaşıyla gözüyle hareket edip milletle alay ediyor. Meşşain binemimin, laf götürüp getirenlere. Bunlara itaat etmeyin. Menna'in lil hayri, her hayrı engelleyenlere.
Hocam ya bu kadar muhteşem olur. Yani ne konuştuysak şu anda ayetler özetliyor.
Evet, bu işte. Menna'in lil hayri, her hayrı engellemeye gayret edenler. Düşünebiliyor musun ya? Bu adamı konuşturmayın. Ne konuşuyor bu adam? Kur'an'ı. Yani senin sözün şimdi Kur'an'ı konuşturmayına geliyor. Farkında değil misin ya? Biz kendi düşüncemizi din diye satmadık hiç. Her bir sözümüzün önünde sonunda ayet okuduk. Yok. Buna itibar etmeyin. Niye? Kafanız karışır. Karışsın, ne olmuş? Seni dinliyor da kafası karışmıyor mu zannediyorsun yani?
Hayrı, hayra engel olan her hayra, bu ekonomik manada cimrilik yapmak manasına da gelir. Normalde her hayır denen şeyi engellemek manasına da gelir.
Her türlü hayır. Hele ki Allah'ın ayetlerinin anlatıldığı bir hayır engelleniyorsa hocam onun muhtemelen herhalde zirve noktasıdır o yani.
Sonra
Başka da bir şey olmaz yani.
evet, evet değil mi?
Ne olabilir başka?
Şey, Fussilet suresi yirmi altıncı ayet işte. Bu Kur'an'ı dinlemeyin. Gürültü yapın. Ne dinleyecek yerine? Hikaye, masal, efsane. Ne diyor belirsiz laflar yani. Ayıp ya. Yani hayır sen onu yapıyorsun. Tamam yap. Ben de bunu yapayım da bırak. Yok sen yapmayacaksın. Biz Peygamberimizin sözüyle hareket ediyoruz. Ne dedi? Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. En hayırlı olmaya gayret ediyoruz işte.
İnşallah.
Davamız, davetimiz de budur. Onlar da öyle olsunlar. Kitabullah üzerinden kıssa mı anlatacak? Buradan anlatsın. iki bin dört yüz ayet var. Yani öyle hayali şeyler üretmesinler. Buradan anlatsın ya. Daha güzel anlatırlar. Vallahi daha güzel anlatırlar.
En az en, en az on yıllık Ramazan malzemesi var hocam.
Ne on yılı? Ne on yılı?
Yani, en, hani iyi niyetli söyledim yani.
Sadece Hazreti İbrahim'e gelen misafirler anlatsa on program gider yani. Ya var var. Vallahi malzeme var burada yani. Başka yerden götürüyorlar. Şimdi bunlara itaat etme diyor. Mu'tedin. Ha, bunlar saldırgan tipler. Saldırgana itaat etme. Esimin. Günahın her türlüsünü işler. Ha, öyle anlatıyor yani. Böyle şablon çıkıyor. Utullin kaba. Kaba saba. Ba'de zâlike zenimin. Kötülükle damgalanmış adamlar. Kaba saba kütük diyor işte yani. Böyle adamlar yani. Niye böyle davranıyorlar? Enkâne zâ malin ve benine ya. Bir biraz malı var, biraz da çocukları var. Çocuklardan maksat yani nüfuzu var.
Nüfuzu var. Etkisi var.
Taraftar var. Kalabalık var. Ya taraftar hakikatin ölçüsü olur mu ya? Kalabalıklar hakikatin ölçüsü olur mu? Eğer öyle olsaydı dünyada yedi milyar insan var. bir buçuk milyar Müslüman, beş buçuk milyar Müslüman değil. O zaman onlar mı daha doğrudur? Oraya mı geleceksin be? Bütün peygamberler kalabalıklara karşı mücadele etmişlerdir arkadaş. Hatta Hazreti İbrahim'e tek başına ümmettir ifadesi Nahl suresi yüz yirminci ayette bize öğretilir.
Hocam son iki dakika ezana. Eğer e, genel olarak da birkaç cümle kuracaksanız programla ilgili onlar da şey yapar.
Ha. Birkaç cümle söyleyeyim. Ben zaten not aldığım şeyleri bu bugün hiç söyleyemedim.
Ama muhteşem oldu hocam. Bu ayetlerle bitirmek bence bütün Ramazan'ın bu verdiğimiz mesajların bir özeti oldu inşallah.
Umarım. Umarım. Ee, şimdi
En başta kendi nefsimize, sonra da diğer insanlara da gitmiştir inşallah.
elbette Kitabullah'ı hayatımıza taşıma adına bunları söyledim. Yani bunlar Hazreti Peygamber'in hayatıyla sınırlı değil. Bizim hayatımızda da kime itaat edeceğiz, kime itaat etmeyeceğiz. O noktada önümüze Allahu Teala bir yol haritası veriyor.